Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size evimi tanıtacağım. Buraları geçeyim. Evet, başlayalım. Şimdi öncelikle burası tuvalet. Şöyle bir tarz buldum. YouTube'dan buldum bunu. Böyle yaptım. Burası da mutfak. Şuraya küçük bir mum koy. Daha, daha henüz banyo ile mutfağın eşyalarını koymadım. O, onları da sonra koyarım artık. Burası salon. Şurada iki tane çiçekli iki tane televizyon var. İki tane koltuğum, bir tane saat, bir tane de resim astım şuraya. Güzellik olur diye. Şu, şuralarda. Bu da böyle eğer elektrik giderse diye mum. Mum yaktım. Burada da işte tarak var. Anahtar var. Makas var. Ondan sonra silikon var ve kalemler var. Evet. Koyalım tekrardan bunları yerlerine. Biraz daha da durdu ama neyse. Olsun. Bakalım tekrardan şunu. Hı. Burada iki tane oturma yeri. Bir tane halı var. Şurada da bir paspas vardı. Evet, buraya geçelim. İşte burası da benim odam. İşte şurada aksesuarlar, elbiseler. Burada da çantalar var. Bu evi daha dolduracağım. Bakın şurada da kuşum var. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Bu, bu, kuş, bu kuşa ne isim vereyim? Hı. Şurada da bir tane halı gibi bir şey var. Ben de tam adını bilmiyorum. Galiba kullanmak için herhalde. Şöyle katlanabiliyor. Şurada da ikili ranza var. Hmm.
Aslında ben bu karakterden başka iki tane daha karakterim var. Bir tane adam mı dersiniz artık, çocuk mu dersiniz? Bir tane şöyle erkek var, bir tane de çocuk var. Belki bunları ileriki videolarımda kullanırım. Yani şimdi şunları koyalım. Evet arkadaşlar. Evim böyleydi. Ne, nasıl beğendiniz mi? Yani eğer isterseniz siz de aynısını yapabilirsiniz. Benim için bir sıkıntı yok. Evim böyleydi. Karakterim de böyle. Videoyu kapatmadan. Şimdi bu olmadı. Bu oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Papağanla da görüşürüz. Hadi bay bay. Şimdi attım. Görüşürüz.